Herkese selamlar, saygılar. Kangal Samsun kanalı olarak bir videoda tekrar birlikteyiz. Bütün periyodik işlerimizi hallettik. Son olarak da sizlere bir videoyla bugünü kapatacağız. Ne yapalım, ne gösterelim? Yavruları gösterelim. Gel bakalım. Yavruları göstereceğim size. Polar ve kar yavruları. Bunların dış ve iç parazit bütün bakımlarını yaptım. İki defa iç parazit yaptım. Bir defa dış parazit yaptım. Şimdi bir sefer daha iç parazit yapacağım birkaç gün sonra. Ve hazır aşılamaya hazır hale gelecekler. Ve yemek yemeye, yal yemeye başladı yavrular. Çok erken başladılar. Hatta dün şöyle bir durum oldu. Metin kardeşim geldi. Bir çuvalda mama hediye etti bize. Sağ olsun, var olsun. Yani bizim için çok önemli bir hediye. Mama hediye etmesi çok düşünceli. Ona ayrı ayrı teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Burada karı mecburen bağlamak zorunda kaldım. Çünkü anneler, yavrular artık geziyor. Yavrular kapatmaktan ziyade günlük gözetimin altında salıyorum, geziyor, geliyor ama ben yokken bağlıyorum. Çünkü yavrularla birlikte yavrular artık gezmeye başladı. Nasıl gezmeye başladı? Abi böyle oldular arkadaşlar. Ay, aha. Aha, minik polarlar böyle oldular arkadaşlar. Yani bu yavru şimdi 50 metre, 100 metre gider annesiyle. Ta yukarılara gider. Bir de burası sık orman. Onun için anneyi yavrular kurtulduğu için bağlamak zorundayım. Ama günlük yarım saat, bir saat gene gezdiriyorum. Bir de işte bizim köpekler biraz sert. Yani öbür dişilerle birbirlerine karşı bazı zaman zıtlaşma oluyor. Onun için biz güvenliği elden bırakmıyoruz, can güvenliğini. Ha size kar. Aha. Kar bak gene yara bere içinde. Kar ve polar yavruları size arkadaşlar. Öbürlerini de göstereyim. Aha. Aha. Bunlar. Ben bakmam ama herkes soruyor hocam. Bazıları soruyor. Köpeklerinde, kangallarda, akbaşlarda, diğer çoban köpeklerinde arkalarında çift cinak var diyen var. Çift tırnak olan var diyen var. Kurtçu tırnağı olan diyenler var. Var mı diye soruyorlar. Mesela bunu ben hiç benim için bir önem farz etmez ama mesela bunların ayaklarına bakın, ikişer ikişer tane. Birer tane değil, yapışık yapışık. Bunda var mı?
Ha bunda da mesela bak. Bunda da ikişer ikişer. Öbürlerine bakayım. İlk defa baktım ya. Şuna bakayım. Hırlıyor hırlıyor.
Kızıyor kızıyor.
İşte bunda da birinde iki, birinde tek.
Aynen öyle.
Şuna da bakalım.
Biri tek biri.
Bunda da hiç yok mesela.
Ana bunda hiç yok.
Öbürlerinin hepsinde var. Bunda hiç yok mesela arkadaşlar. Al size polar ve kar yavruları. Şunları koyayım. Bir tanesi nasıl? Geçin bakayım. Bu kulübeler sırası geldikçe diğer tarafta da akdiş var. O doğum yapacak. İlk başta kulübeyi de ona tahsis ettik. Ha işte arkadaşlar. İlk defa baktım bak hepsi 3 tanesinde tırnak var. Bir tanesinde birer tane, ikisinde ikişer tane, bir tanesinde de yok. Gel hadi gel, anneye gitmek istiyordur. Gel bakalım, gel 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 gel. Hadi ne istiyorsun ha? Heh. Dur getir getir. Aha. Heh. Hadi kızım otur yat da emsinler biraz. Polar ve kar yavrularını size bugün böyle göstereyim. Şimdi birazdan da dağcının yavrularını göstereceğim. Dağcının yavrularını göstereceğim. Devam edelim. Bakalım şöyle. Getir ben de bir köpeğe şöyle. Burada akdiş var arkadaşlar. Karın ilk doğum yaptığı yere.
Hocam arka tarafı kapattım ha.
Arka tarafı kapattın mı?
Kapattım abi.
Şurada akdiş yatıyor.
Doğum başlamış mı?
Yok. Yok. Doğum başlamamış.
Daha yatacak. Yok. Saldırgan.
Arkadaşlar kapalı yerden ziyade yavrular büyüdüğü zaman böyle açık yerde olmaları onların sağlığı açısından çok daha önemli, çok daha iyi. Yoksa kapalı oldukça yer enfeksiyon oranı artıyor. Havadar olması, açık yerler devamlı enfeksiyondan yani mikrop olmasını engeller. Hava alacak her yer.
Size burada da bir tane tek yavrum var. Onu da size bir sürpriz olarak göstereceğim. Tek bir ala yavru gözleri yeni açıldı. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Biraz yağdı, sonra kesti. Yağdı, bir iki defa üst üste yağdı, kesti.
Şöyle.
Sen şu
Burada. Kim mi?